İstanbul'da maç başladı. Solda boşluk yine Borini. Cezaların içine girecek Borini. Baktı cezaların içine, yaptı ortasını. Kafa vuruşu Özgür'den. Biglia kontrol ediyor. Dosevi yanında Efe. Kaleyi düşündü. Sekti savunmada Emre'den. Bir vuruş ve gol! Yerden sekti ve top ağlara gitti. Hüseyin beklemiyordu bu topu Borini. Topu filelere gönderiyor. Fatih Karagümrük'ü öne geçiriyor. Ekrandan offside olduğunu belirlediler ve golü iptal ettiler. Dosevi sıyrılmak istedi. Pası. Arada Fabiano gol pozisyonu Meşanovic önünde buldu ve gol! Meşanovic topu önünde buldu ve top ağlara gidiyor. Denizlispor öne geçti. Fatih Karagümrük karşısında Meşanovic. 26. dakika. Meşanovic golü atan isim. Sarı kart çıkacak. Ali Yavuz sarı kart görüyor. Oyun hareketlendi. Ali Yavuz da faulü yaptı. Borini önünü aldı. Şut pozisyonunda. Borini ve penaltı. İkinci sarı kart bu Ali Yavuz'a. Kırmızı kart oyun dışında kalıyor. Ali Yavuz dakika 39. İşte bu ikili mücadelede Borini yerde kalıyor. Penaltı kullanacak Fatih Karagümrük. İtirazlar Yucatan Denizlisporlu futbolculardan. Borini, Borini ve gol. Bir birlik eşitlik var şimdi. Borini penaltı golü. Beraberlik golü Borini'den. Derin pas Efe. Cezalar içine. Sobye. Gol pozisyonu. Vuruşu yerden ve gol. Ama kalkan bayrak offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada Sobye. Mehmet Cem Hanoğlu bayrağını kaldırdı. Offside'ı belirledi. Golü verdi maçın hakemi. Atilla Karaoğlan golü veriyor. Fatih Karagümrük 2-1 öne geçiyor. Lens direkt kaleyi düşündü. Direkten geri geldi top. Lens. Fatih Karagümrük'ün atağı. Lens sağda kaçtı. Savunmanın arkasına top aldı. Lens ceza alanı içinde. Gol pozisyonunda sıyrıldı. Yerden ve top ağlarda. Lens'in vuruşu bomboş savunmanın arkasında. Fileleri havalandırıyor. Farkı ikiye çıkartıyor Fatih Karagümrük. Jermaine Lens. Borini. Çabuk döndü savunma. Şut pozisyonu. Serhat vurdu. Vuruş yerden top ağlara gidiyor ama offside. Bayrak havada. Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını, pozisyonun offside olduğunu gösteriyor bize. Golü verdi yine maçın hakemi. VAR odasından, Riva tesislerinden gelen görüntüyü ekrana yansıtıyoruz. Bir kez daha başlama vuruşunda Denizli takımı.
Orta ceza alanı içine. Hüseyin çıktı, çift yumruk. Şut pozisyonu. Sert vuruş ve gol! Nefis bir gol daha geldi. Şahane bir gol. Hedenstad Norveçli golü attı, 5-1 yaptı skoru. Hedenstad. Ve 90 dakika bitti. Fatih Karagümrük sezonun final mücadelesinde Denizlispor'u 5-1 mağlup etmeyi başarıyor.